Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, kanallar tanıtma oyun list videomuzda şimdi Rümeysa Elisa Sezgi ile bakacağız. Bu benim komşum, arkadaşım da oluyor kendisi. Evet, bakıyoruz. İlkten sona kadar. Belki çok kısa sürecek böyle videolar. Evet, bakıyoruz.
Ve yine herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, tabii internet çekerse.
Arkadaşlar.
Hadi internet, hadi internet. Çekmiyor arkadaşlar. Of. Çekti. Ha, çekti, çekti. Ah, yeni görevler, yeni yeni görevler, yeni görevler, yeni yeni. Yeni görevlerim var. Evet, belli oluyor zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi de bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Ah, ücretsiz. Ne varmış?
Bu sefer de kuzenimin videosunu tanıtacağım. Görüşürüz. Bye.